Merhaba EkoKaz ailesi, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün adım atarak para kazanabileceğiniz çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. Oyun değil aslında, uygulama diyebilirim buna. Çünkü adım atıyorsunuz ve adım attıkça para kazanıyorsunuz. Gün sonunda bu adımlarınızı gerçek paraya dönüştürdükten sonra istediğiniz kadar, hani istediğiniz her şeyi alabilirsiniz açıkçası. Gelin isterseniz sistemi, yani uygulamayı sizlere daha detaylı bir şekilde anlatayım. Eğer sizler de oyun oynayarak, görev yaparak, gerçi şu anda fazla videom yok. Videomda sizin desteğiniz sayesinde gelecek. Eğer sizler de oyun oynayarak veya görevler yaparak para kazanmak istiyorsanız bu videomu da izleyebilirsiniz. Gelin isterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar videonun yorumlar kısmına ben genellikle Telegram kanalımı koymaktayım. Ve aynı zamanda Telegram kanalıma hepinizi bekliyorum. Çünkü ben uygulama veya platformu görmüş olduğunuz gibi burada paylaşmaktayım arkadaşlar linklerini. Ve sizler de eğer bu videoda kullanmış olduğum platformu kullanmak istiyorsanız, yani adım atarak para kazanmak istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi Telegram kanalıma gelmeniz gerekiyor. Geldikten sonra, katıldıktan sonra bu video ne zaman yayınlandıysa zaten video linkini de eklemekteyim. Böylelikle video arasında karışıklık yaşamıyorsunuz. Ve böylelikle arkadaşlar sizler de gelip platformu buradan indirebilirsiniz. Biraz amatörsem kusura bakmayın arkadaşlar. Gelin isterseniz şimdi adım atarak para kazanmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben genellikle medyadayız.com sitesi üzerinden bu oyunda işte adım at para kazan, onun dışında oyun oyna para kazan, reklam izle para kazan, genellikle bu siteden faydalanmaktayım. Eğer sizler de para kazanmak istiyorsanız ve benim anlatmamı tek tek beklemek istemiyorsanız siteye gelip sizler de bakabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar adım atarak nasıl para kazanabilirsiniz bundan bahsedeyim. Uygulama hakkında burada zaten bilgileri sunmuşlar bizlere, görmüş olduğunuz gibi. Bu bilgileri de okuyabilirsiniz. Onun dışında indirme linkini vermişler görmüş olduğunuz gibi. Bu linki tıkladıktan sonra dediğim gibi Telegram'da paylaştım bu sayfanın linkini. Direkt buradan gelip indirebilirsiniz. İndirdikten sonra platforma giriş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda platformun içerisine girişimizi yapmış bulunmaktayız. Burada toplam ne kadar adım attım bunu görebilirsiniz. Zaten mantık çok basit. Öncelikle platformu indirdikten sonra bu kadar, yani başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Adım attığınız takdirde buradaki adımları böyle dönüştür butonu var görmüş olduğunuz gibi. Atmış olduğunuz adımları gerçek paraya dönüştürebiliyorsunuz. Dönüştürdükten sonra burada birçok hediyedir, kampanyalar, bunlara da aynı şekilde katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ederek de onlardan. Kayıt programında bir sorun oldu arkadaşlar. Kapandı. Neden olduğunu anlamadım. Her neyse devam edelim. Dediğim gibi burada birçok etkinlik var. Bu etkinliklere katılarak da arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında etkinliklere katılabilirsiniz. Tamam, mantık böyle. Onun dışında dediğim gibi çok basit arkadaşlar. Sadece tek yapmanız gereken platformu yani uygulamayı kurmanız gerekiyor telefonunuza. Kurduktan sonra izinler istiyor. İşte adım attığınıza dair bir şeyler istiyor arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra Platformu kullanmaya başlıyorsunuz. Burada hoş geldiniz bonusları da alabilirsiniz. Şu anda 428 adımımız yer almakta. Peki ya bunları nasıl çekeceğiz? Bunlar genellikle hediye eşya falan alabiliyorsunuz arkadaşlar veya üyelik falan alabiliyorsunuz. Mesela baktığımız zaman burada Türk Net abonelik üyeliği falan alabiliyorsunuz 200 adım paraya. Onun dışında 100 adım para falan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada birçok mesela saat falan alabiliyorsunuz. Yüzdelik indirim falan da alabiliyorsunuz aynı şekilde farklı farklı platformlardan. Saat falan da alabiliyorsunuz. Yani kısaca kişisel eşyalar falan alabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar mesela iPhone 16 falan da alabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Yani birçok ürünü satın alabiliyorsunuz ve bunlar da açıkçası para ile satılmakta. Bir yandan da para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ödüllerde falan da klavyede bunlara da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten içerisine girdiğiniz zaman detaylar yazmakta. Sadece yeterli adım puan paranız olması yeterlidir. Temel mantık böyle. Onun dışında başka da bir şey yok açıkçası. Arkadaşlarınızı da davet ederek de kazanç elde edebiliyorsunuz buradan görmüş olduğunuz gibi. Ben birkaç kişi davet etmişim. Temel mantık böyle arkadaşlar. Tabii şunu da söylemek isterim. Bu platformlar sizleri zengin etmeyecek veya sizlere bir asgari ücret kazandırmayacak ama kendinize ek gelir oluşturma konusunda sizlere yardımcı olacaktır. Kesinlikle eminim arkadaşlar. Onun dışında Ekokaz kanalına da katılmayı unutmayın. Burada da birçok sistem paylaşıyorum. Yani günlük saat 15.00'da yani elimden geldiği kadar hani saatleri kaçırmadan video paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam, bazen 20 dakika veya bir saat kaçırmaktayım ama genellikle paylaşıyorum. Burada kesinlikle katılmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Video önceden çıkıyorum ki hani dediğim gibi arkadaşlar bazen çekemiyorum video. O yüzden önceden çıkıyorum, stok falan yapıyorum. O yüzden hani sürekli aynı video, yani şöyle söyleyeyim, 3 video görürseniz veya 4 video görürseniz, 5 video görürseniz genellikle bunlar önceden çekmiş olduğum anlamına gelmektedir. Her neyse, bunu sorun edeceğinizi açıkçası fazla düşünmüyorum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek yorumlarınızı da bekliyorum aynı zamanda. Kanalın büyümesi açısından bunlar benim için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.